Devletin katkılarıyla birikimleriniz katlanıyor. Bireysel emeklilik sistemine katılan herkesin yatırdığı paraya şimdi yüzde otuz devlet katkısı ekleniyor. yüz liranız yüz otuz lira oluyor, yılda on sekiz bin liraya kadar destek devletten geliyor. Üstelik otomatik katılım sistemiyle bu destek otuz altı bin liraya kadar çıkıyor. Siz de B E S'e katılın, devletin katkılarıyla tasarrufa yüzde otuz avantajlı başlayın.
Hepimizin bildiği gibi e, ülkemizde sigorta penetrasyonu düşük. İşte sigortalanma oranı düşük. İşte bunu yukarı çekmek için e, yanılmıyorsam iki bin on bir yılıydı. E, Mayıs ayının pazartesiyle başlayan son haftasını sigorta haftası ilan etti Hazine Müsteşarlığı ve o yıldan bugüne kadar biz her e, Mayıs ayının son pazartesiyle başlayan son haftasını sigorta haftası olarak kutladık. Bu haftada amaç işte insanımıza, ülke insanına sigortayı anlatmak, sigortanın aslında bir yardımlaşma olduğunu, sigorta tazminatının aslında sigorta şirketi tarafından değil de sigortalıların ödediği primlerle oluşturulan havuzdan ödendiği, diğer bir de işte insanlarda hep var olan işte sigorta yaptırdım ama işte on yıldır sigortalıyım, hiç hasar almadım, param boşa gitti e, cümlesinin yanlış olduğunu anlatmak, aslında ödedikleri primlerle başlarına kötü bir şey gelen insanlara yardımcı olduklarını, birbirlerine destek olduklarını anlatmak amacıyla aslında bu sigorta haftasını e, kurgulamıştı Hazine Müsteşarlığı. E, ve e, o günden bugüne de sektör birçok etkinlikle e, bu haftayı kutladı. İşte insanları bu sigorta haftasının içerisine dahil ederek işte sigortayı düşünmeleri, işte sigorta ne işe yarar, o konuda biraz bilinçlenmeleri amaçlandı. Bu sene de e, aslında bugün buradaki şey halkla iç içe değil ama önemli bir e, misyonu da yerine getiriyor. İşte Türk Cumhuriyetlerinin kendi aralarındaki destek, yardımlaşma, aslında sigorta mantığını ülkeler arasında taşıyarak e, ülkeler arasında bir transfer, bilgi transferinden sermaye transferine ve teknoloji transferine kadar birçok kanala yol açacağını düşünüyorum, ümit ediyorum. Aslında sigortacılık böyle okullarda falan öğretilen bir şey değil. İşte e, ülkemizi ele alırsak ailelerde de pek sigorta e, yerleşmediği için biraz önce söyledik işte ülkemizde sigorta penetrasyonu düşük. İnsanlar evde zaten bir temelini atmıyorlar. Okulda da sigorta ile ilgili bir eğitim yok. Bu genelde işe girdikten sonra verilen teknik eğitimlerle gerçekleştiriyor. İşte bizim Türk Sigorta Enstitüsü Vakfı da bu amaçla e, sigorta sektörü tarafından kurulmuş bir eğitim kurumu aslında. E, bu ülkeler arasında nasıl bir işbirliği yapılabilir? Aslında şu anda var olan bir işbirliğimiz var Azerbaycan'da. Azerbaycan'da biz e, şu ana kadar bir aktüerlik Sınavlarına yönelik eğitimler verdik ve aktüerlik sınavını yaptık. Sınavlamayı biz yapıyoruz Azerbaycan'da. Merkez Bankası ile anlaşmamız var. İşte e, Sigorta Birliği ile anlaşmamız var. Azerbaycan Sigorta Birliği. Onun dışında bir e, satış elemanları için bir eğitim programı düzenledik. yetmiş iki saatlik bir eğitim programı, gayet geniş. E, seksen kişi falan katıldı o eğitime. Aktüerlik tarafında elli kişi. İşte orada yanılmıyorsam otuz civarında bir aktüer çıkardık. İşte son bir yılda. E, son olarak da e, bir sektöre genel bir eğitim verdik yeni başlayanlar için. İşte sigorta sektörüne başlayanlar bir oryantasyon eğitimi gibi düşünmek lazım. İşte sigorta nasıl işliyor, mantığı nedir, İşte hangi ürün nasıl e, teminat veriyor, hasarı nasıl ödüyor gibi. Orada da bir altmış saatlik bir programımız oldu. Azerbaycan'la başladık e, ve eminim diğer e, bu anlaşmaya imza koyan diğer ülkelerde de ciddi bir eğitim ihtiyacı var. Bizim ülkemizde olduğu gibi. Yani bizim vakıf bin dokuz yüz yetmiş yılında kuruldu. Geçen sene biz altı bin üç yüz kişiye eğitim verdik Türkiye'de. Dolayısıyla bu e, ortadan kalkacak bir şey değil. Çünkü devamlı genç nesil e, sektöre giriş yapıyor. Girdikçe de eğitilmeleri gerekiyor. Ben önemli işler yapacağımızı düşünüyorum. Eğitimleri ikiye ayırmak lazım. Sınavda sınav sonunda sınav olanlar, olmayanlar. Sınav olmayanlar da çok mutlu herkes. E, hiçbir sorun yok. Ama sınavlarda işte sorular zordu. İşte o biz eğitimleri mesela Azerbaycan'da Türkçe işliyoruz. Türkçe anlayabiliyorlar. Ama sınavlarda şey yaptık. E, Türkçe, Azerbaycan dilinde ve İngilizce. Üç dilde hazırladık soruları. E, diğer ülkelerde Türkçe eğitim veremeyeceğiz. Ben onu anlıyorum ama e, ya İngilizce ya da tercüman aracılığıyla e, süren bir süreç olacak diye düşünüyorum. Onu ilerleyince göreceğiz. Son olarak inşallah e, bu her sigorta haftasında biz e, elli kişi, yüz kişi bile sigorta bilinciyle buluşturabilsek o bir kârdır diyorum. Çünkü ne kadar kişiye ulaşırsak o da etrafını anlatırsa böyle zincirleme şeklinde yayılır. Gerçekten başına bir şey geldiği için okuluna devam edemeyen çocukları işte görünce ben üzülüyorum. Niye e, hayatını kaybeden ebeveyninin bir hayat sigortası yoktu? İşte insanlar aslında e, bir mottomuz var ama mottomuz aslında e, şey de olmalı. Hani risklerimizi tanıyalım. Çünkü insanlar risklerin farkında değil. Biz insanların taşıdığı riskleri anlattıkça mesela ben biz vakıf olarak e, ziyaretler gerçekleştiriyoruz. İşte ticaret e, odalarına, üniversitelere. E, böyle riskleri anlatınca, insanların başına gelen e, olayları anlatınca o zaman insanlar şeyi sormaya başlıyorlar. Aa, o zaman biz bunu bertaraf etmek için hangi ürünü almalıyız filan. Çünkü insanlar risklerin farkında değiller. As, insanları risklerle tanıştırmak lazım. Başlarına o risk gelmeden önce.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler.
İyi yayınlar.
Devletin katkılarıyla birikimleriniz katlanıyor. Bireysel emeklilik sistemine katılan herkesin yatırdığı paraya şimdi yüzde otuz devlet katkısı ekleniyor. yüz liranız yüz otuz lira oluyor, yılda on sekiz bin liraya kadar destek devletten geliyor. Üstelik otomatik katılım sistemiyle bu destek otuz altı bin liraya kadar çıkıyor. Siz de B E S'e katılın, devletin katkılarıyla tasarrufa yüzde otuz avantajlı başlayın.